Efendim, Ailece'nin ilk bölümünde konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız. Kendisiyle çocukların temel manevi ihtiyaçları üzerine konuşacağız. Hepimizin bir hayli tedirgin olduğu, kendimizce önlemler almaya çalıştığımız günlerden geçiyoruz. Bu süreçte sosyal izolasyonu sağlarken kontrol edilemez bir besin tüketimi içerisine girmemiz de oldukça önemli. Bugün izolasyon sürecinde almamız gereken önlemleri ve besleyici kış tariflerini Sayın Damla Aktan bizlerle paylaşacak efendim. Eğer hazırsanız bizler hazırız. AİLECE başladı bile. Efendim programımıza hoş geldiniz, safalar getirdiniz. AİLECE de yine sizlerle birlikteyiz. Her cuma olduğu gibi bu cumada Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız konuğumuz olacak. Sağ olsun şu anda kendisi telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Emre Bey.
Sağ olun hocam, teşekkürler. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Allah'a şükür, çok şükür, sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz hocam.
Hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ olun hocam, çok teşekkürler. Size de hayırlı cumalar.
Evet, sağ olun, rica ederim.
Hocam açıkçası sürekli faaliyet halindesiniz, çalışıyorsunuz. Aynı zamanda sosyal medyada da sizi görme fırsatı buluyoruz bu ara.
Evet.
Size canlı yayın teklifleri geliyor, kabul ediyorsunuz, sağ olun. Oradan sizi görme fırsatı da buluyoruz.
Evet, rica ederim. Tabii faydalı oluyoruzdur inşallah.
Teşekkür ederim. Kesinlikle hocam, kesinlikle takip ediyoruz.
Yani bu dijitalleşme bize hani bir taraftan bizi böyle eve hapsetti ama ben bakıyorum biz toplum olarak Orta Asya'dan kalkıp da Avrupa'nın ortasına gitmiş hiperaktif bir toplumuz.
Evet. Evet.
Yani dijital dünyayı da bayağı iyi kullanıyoruz. Yani genetik kodlarımız öyle demek ki diye düşünüyorum. Yani gerçekten yani her gün onlarca, yüzlerce Türkiye'de Instagram'da insanlar bir şeyler konuşuyorlar, paylaşıyorlar, öğreniyorlar. Bu çok güzel.
Evet.
Gelişmişlik düzeyiyle ilgili bir durum bu. Yani böyle bir toplumun böyle konuşan, ilişki kuran, böyle kendi fikrini paylaşan, kendi doğrularını paylaşan, başkalarını dinleyebilen toplum olabilmek aslında bu çağın doğrusudur.
Kesinlikle hocam.
Yani onu da gerçekten toplum olarak güzel bu dönemi güzel geçirmeye çalışıyoruz bu Covid dönemini diye düşünüyorum diğer taraftan da. Evet.
Kesinlikle hocam, kesinlikle.
Evet.
Televizyon izliyoruz tabii ama bazen insan alternatif arayabiliyor. Daha kaliteli yayınlar belki sunulabilmesi ya da ihtiyacımız olan şey o anda neyse onu bulabilmek adına sosyal medya canlı yayınları açıkçası bizi cezbedebiliyor. Takip ediyoruz hocam, ağzınıza sağlık diyelim.
Tabii, estağfurullah, estağfurullah, rica ederim.
Müsaadenizle konumuza geçelim hocam. Bugün çocukların temel manevi ihtiyaçlarından söz edeceğiz. Açıkçası çocuklarımızın maddi ihtiyaçlarını karşılamak için uğraşıyoruz.
İşte karnı tok olsun, sırtı pek olsun istiyoruz. Bu konuda bir problem yaşamasın istiyoruz ama ruhunun sağlıklı olabilmesi adına çocuklarımızın ihtiyaçları nelerdir? Onları nelerle buluşturmamız, onlara nasıl davranmamız gerekir diye sorsam bize neler söylersiniz hocam?
Tabii. Şimdi <clears throat> çocuğun son yıllarda çocuk üzerine yapılan çocuk nörobilimi, sinir bilimi, çocuğun davranış gelişimi, bunlarla ilgili üzerinde yapılan çalışmalarda 0-6 yaş arasında, hatta 0-3 yaş arasında çok ilginç bir şekilde odaklanma oldu. Biz bununla ilgili Anne Bebek Ruh Sağlığı Araştırma Uygulama Merkezi de kurduk sırf bu dönemle ilgili.
Hı hı.
Çünkü çocuğun ulusal politika oluşturmak gerekiyor bununla ilgili. Yani ulusal politika, hani çocuğun işte beden büyümesi, aşısı, beden sağlığıyla ilgili çok güzel ulusal politikamız var. Fakat çocuğun ruh sağlığıyla ilgili böyle bir çocuk doğar doğmaz sağlıklı gelişimiyle ilgili bu politika yeterli miktarda değil. Çünkü onu yani bu çalışmalar yapılmış, yani boş durulmamış ama uygulamaya geçememiş.
Hı hı.
Bunun için bütün dünya için geçerli bu. Burada İngiltere güzel bir çalışma başlattı. İngiltere'de bir çocuk psikiyatrisi. Biz onu üniversiteye davet ettik. Çocuk anne baba çocuk ruh sağlığı tarzında. Çünkü 0-3 yaş arası bir çocuğun öğrendiği bilgiler bütün hayatında öğrendiği bilgilerden daha fazla.
Hı. Evet.
Yani öyle ki çocuk doğar doğmaz çocuk, yani insan çocuğu prematüre doğuyor.
Hı hı.
Diğer çocuklardan farklı. Mesela diğer hayvan çocuklar diyelim ördek doğar doğmaz yüzüyor hemen.
Doğru.
Doğar doğmaz yürüyor diğer hayvanlar hemen bir iki sallanıyor.
Doğru.
Bir mesela bir sıpanın doğmuş da dananın doğuşunu düşünün.
Hı hı.
Buzağının hep böyle hemen yürüyebiliyor. Ama insanoğlu bir yaşında yürüyor, 15 yaşında doğru yanlış ayırt edebiliyor. Yani böyle diğer canlılar öyle de anne babasını görmeyen canlılar var hiç doğduktan sonra ve hayatlarını sürdürebiliyorlar. İnsanlarda sonsuz bir şey var. Öğrenebilme kapasitesiyle doğuyor insan.
Hı hı.
Öğrenebilme, konuşabilme, soyut düşünce geliştirebilme. Ama bunu 6 yaşında ancak somut düşünceden soyut düşünceye geçiyor. Bu 0-6 yaş çocuk eğitiminde 0-6 yaş çok özellikle çok önemli.
Hı hı.
Yani orada çocuğu muhakkak kararlı, tutarlı, devamlı bir ilişki, güven ilişkisi kurması gerekiyor. Güven nesnesine ihtiyaç var. O da anne en çok.
Annelik hormonu var mesela onun için. Annenin oksitosin hormonu var. Oksitosin hormonu <clears throat> böyle emziren annelerde daha çok salgılanıyor. Anne çocuğun bir ilişkisini düşünün. Ne kadar böyle o güçlü bir ilişki var, bağ var. O güven bağı var. Anne vücudunun parçası gibi görür çocuğu.
Hı hı.
Öyle bir bağ var. Onun biyolojik doğamızın gereğidir o. Çocuk büyüdükçe böyle soyut öğrenmeye doğru geçiyor 6 yaşına kadar. Ama 0-6 yaşında çocuk birçok şey hayatta, mesela çocuk eline bardak alır, suyu döker böyle yürürken. Biz onu zannederiz ki yaramazlık yapıyor ya da bir şeyi, eşyayı çeker kırar böyle.
Hı hı.
Meraklıdır, her şeye el atar. O dönemde biz yaramazlık gibi düşünüyoruz. Aslında çocuk öyle durumda yer çekimine karşı kaslarının gelişimini öğreniyor.
Evet.
Mesela görmeyi öğreniyor.
Hı hı.
Yani farelerin gözü doğar doğmaz bantlıyorlar. Yani bir ay, 3 ay, 6 ay sonra açıyorlar. Bir ay, 3 ayda göz açıldığı zaman fare görmeyi öğrenebiliyor. Ama 6 aydan sonra açılırsa fare göremiyor artık.
Evet.
Işık uyaranı gelmediği için beyinde network gelişmiyor görmeyle ilgili. Gözü sağlam olduğu halde, beyinde sağlam olduğu halde yollar gelişmediği için göremiyor. Bütün hayatı biz beyindeki network gelişimine bağlıyız. Network modeli bizim insan davranışını, ruh yapımızı açıklıyor. Yani ruh yapımızın madde, mana dünyasından madde dünyasıyla ilgili bağlantı organı beyin.
Hı hı.
Yani beynin gelişimi çok önemli. Beynin gelişiminde de neler önemli? Bunlar şimdi somut olarak araştırılıyor. Çocuğun düşünce biçimi, hayal dünyası nasıldır? Antropomorfik dediğimiz böyle çocuk soyut düşünür. Soyut düşünemez, somut düşünür. Mesela ona bir tanrı kavramını öğretmek istesek onu böyle büyük bir insan, sakallı erkek, dede falan gibi böyle hayal eder somut bir şekilde.
Evet.
Yani böyle hemen somutlaştırır çünkü. Soyutlaştırma becerisi gelişmişlik düzeyiyle ilgili.
Hı hı.
Bu aslında aynı şekilde dinlerin gelişiminde de geçerli. Yani ilkel dinler tanrıları yeryüzü tanrısı yaparlar. Putlar yaparlar, totemler yaparlar, onlara taparlar.
Evet, doğru.
Bu gelişmemiş toplumlarda olur. Gelişmiş toplumlar tanrıyı somutlaştırmazlar. Mesela Hristiyanlık gelişmemiş toplum düzeyinde olduğu için tanrı kavramını somutlaştırdı. Kutsal ruh ve Trinity, yani teslisi şey yaptı.
Hı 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 hı.
Üçlü, üç aya, anne, baba, oğul, kutsal ruh gibi bir kavram getirdi.
Baba, oğul, kutsal. Hı hı.
Ama daha sonra yani İslamiyet'te son peygamber geldikten sonra artık insan soyut düşünebilme becerisine kavuştu. Yani bireyin geliştiği gibi toplum da gelişiyor, insanlık da gelişiyor. Soyut bir güce inanabilmek bir şeydir. Zihinsel bir şey gerekiyor. Efor, çaba gerekiyor, inanç gerekiyor.
Hı hı.
Yani o görünmeyen bir güce inanmak. Onun için imanın altı şartlarından birisi gaybe inanmaktır. Görünmeyene inanmaktır.
Yani onun için görünmeyene inanmak gelişmişlik düzeyiyle ilgili. Ama tapınacak bir gücü sen yeryüzü tanrısı gibi kutsallaştırırsan sen antik döneme geri dönmüş olursun.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun için gelişmişlik düzeyiyle çocuk da bu dönemi hızla geçiriyor.
Hı hı.
Eğer anne baba bu dönemde yani kutsal kavramını öğretmek gerekiyor çocuğun. Şimdi kutsallık, her insanda kutsallığa inanmayla ilgili bir genetik eğilim var.
Evet.
Kutsalı. Eğer bir yüksek böyle tevhid inancı şeklindeki bir inancı çocuğa kutsal olarak öğretmezsek çocuk büyüdükçe öğretmediği zaman mesela kapital sistemde ne öğretiyor çocuğa kutsal olarak? Para öğretiliyor. En kutsal değer paradır, amen.
Hı hı.
Kapitalizmin doğasıdır bu.
Evet.
Öyle diyor. Yani bunu öğretiyor şu anda Hollywood kültürü bunu öğretiyor maalesef.
Evet.
Yani bu soyut yüksek bir güce inanmak, her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden bir güce inanmak ve şu anda yani kuantum nörobiliminin de getirdiği nörokuantoloji deniyor. Bir <clears throat> yaklaşım var nörokuantolojide. Orada insan sadece somut bir varlık değil, insan dijital bir varlık aynı zamanda. Kuantum evrende yaşıyoruz. Ve kuantum evrenle beynimizdeki fotonlar kuantum evrenle alışverişte. Yani nöronlar alışverişte.
Evet.
Böyle durumda olunca acaba bu özellikle şöyle düşünülüyor. Acaba yüksek bilgisayar teknolojisi kullanan üstün bir topluluk var dünyanın üstünde, evrende ve dünyayı o mu yönetiyor? Çünkü bir yöneten gerekiyor şu anda dünyayı.
Hı hı.
Bakıyorlar her şey çok güzel işliyor fakat yöneten yok. Yani düşün, yani bir tabiat dediğimiz şey şimdi şu anda düşündüğüm zaman ağaçlardan, kuşlardan, böceklerden, rüzgarlardan hepsinden oluşmuş bir dünyanın üzerinde bir meclis var. O meclis dünyadaki rüzgarın nasıl olacağına, ağaçların ne zaman nasıl, dünyanın nasıl döneceğine karar veriyor gibi böyle bir meclis yok.
Hı hı.
O halde bizim göremediğimiz ama <clears throat> onun bizi gördüğü bir güç olmalı diyor.
Peki hocam.
Bunu yüksek bilgisayar teknolojisi, şimdi böyle bir hani konuyu fazla dağıtmak istemiyorum ama bu inanç duygusunu çocuğa doğru öğretmek gerekiyor.
Hı hı. Estağfurullah. Şimdi hocam şunu soracağım ben de.
Çocuk, evet.
Sözünüzü balla kesiyorum. 0-6 yaşta somut işlemler döneminde daha soyut düşünemediğinden söz ediyoruz. Ama bir kutsalı anlatırken çocuğa nasıl yaklaşmamız lazımı rica ediyorum.
Tabii. Tabii ona gelmek istiyordum.
Evet.
Şimdi orada çocuk da böyle bir soyut düşünce becerisi 6-7 yaşlarında görüşüyor.
Hı hı.
Görüyor. Burada tabii mesela bir o şeydeki sure var ya, İhlas suresi.
Evet.
Kul huvallahu ehad diye.
Evet.
O aslında bunu müthiş şekilde gösteriyor.
Burada.
Doğru, doğru.
Yani bu tevhid kavramının şeyidir, özüdür o cümle.
Doğru.
Yani o her şey, o hiçbir şeye muhtaç değil ama her şey ona muhtaç.
Doğmadı, doğurmadı aynı zamanda.
Doğmadı, doğurmadı.
Evet.
O hiçbir şeye muhtaçtır. Her şeye o muhtaç ve ehattır, samettir diyor. Yani tektir, birdir, yalnızdır ve öyle bir güçtür bu güç.
Evet, evet. Evet.
Yani her şeyi şah damarımızdan bize daha yakındır. Böyle güç. Biz onu görmüyoruz. O bizi ama görüyor. Böyle bir yüksek bir güç var. Bu çocuğa eğer böyle kutsal kavramını bu şekilde öğretirsek çocuğa, görünmeyen ama bizi gören, yaptığımız yanlışları, iyi ve güzel şeyleri hep gören ve bunların yazıldığı, yani yaptığımız iyiliklerin kaydedildiği, kötülüklerin kaydedildiği bir güç var ve insanda onda manevi hesap verme duygusu da gelişiyor. Yani çocuğa manevi eğitim demek aslında vicdan eğitimi demektir.
Hı hı. Doğru.
Vicdan eğitimi demektir. Şimdi vicdan eğitimi nedir? İnsanın kanunlara karşı bir sorumluluğumuz var, değil mi?
Hı hı.
Yani hukuk, buna hukuk deniyor. Hukukun belirlediği, yasaların belirlediği kanunlara karşı bir sorumluluğumuz var. İki, insanın yaşadığı topluma ve kültürel yapıya karşı da bir sorumluluğumuz var. Mesela pijamayla sokağa çıkamayız. Yani bir insanın özeline, kutsalına alay edemeyiz.
Hı hı.
Her insanın onuru vardır. Bunlar sosyal normlardır. Sosyal normlar da sosyal yapı tarafından belirlenmiştir. Ona karşı da bir sorumluluğumuz var. Bir de vicdani normlarımız var ki buna ahlak deniyor.
Evet.
Yani bu da çocuğun manevi eğitimde çok önemli. Sağlam inanç öğretmek lazım çocuğa. Sağlam inanç öğretmeyip belirsiz bir tanrı kavramı öğretirsek çocuk o tanrı kavramını bu sefer şefkatsiz bir tanrı gibi görüyor. Yahut da elinde sopa olan, cezalandıran bir tanrı gibi görüyor. Mesela bazı anneler şöyle yapıyorlar. Çocuğunu yani tanrı kavramını öğretiyorlar. Ondan sonra Allah yakar ha diyorlar. Allah cezalandırır ha diyorlar. Ergenliğe geldikten sonra çocuk bakıyor, yani Allah'a inancını bir yük gibi görüyor ve çevrede şu anda tabii toplum sosyal normlar korumuyor. Rahatlıkla yani dini değerlere karşı bir çocuk olabiliyor.
Evet.
Yani Allah'a bir cezalandırıcı bir varlık değil, rahmeti gazabından daha üstün bir varlık, önce büyük olan bir varlık olduğunu unutmayarak öğretmek gerekiyor.
Hı hı.
Şefkatle öğretmek gerekiyor. Zaten pedagojik yöntemler de öyle. Yani çocuğu cezadan çok ödülle ve ödülden mahrum ederek ceza verme tarzında öğretiliyor.
Hı hı.
Hele bu zamanda yani eğlenceli ve disiplinli ortamda öğrenmek, deneyimleyerek öğrenme metodu. Yani bu dini değerler de böyle öğretilmeli çocuğa.
Onun için çocuğa öncesi ama dini değerleri öğretirken önce Tanrı tasavvurunu öğretmemiz lazım çocuğa.
Hı hı.
Tanrı tasavvurunu doğru öğretmezsek çocuk bu onunla ilgili korkar, cezalandırıcı, çok fazla yüceltirseniz cennet diye çocuk ben cennete gideceğim diye ölmek isteyebilir mesela, yani onu yanlış eğitimlerden bu da oluyor yani çok fazla cenneti fazla idealize eden şeylerde.
Hımm.
Yani bunun için yani burada insanın varoluşunun sebebi nedir sorusunu o yaşta neden var, beni kim doğurdu, kim yarattı beni diye sorar çocuk mesela.
Hı hı.
Böyle durumda çocuğu anne yarattı zanneder.
Hı hı.
İşte ilk soruları o zaman Tanrı Allah yaratmadı, ben yaratmadım oğlum Allah yarattı diyor anne ve oradan Allah kavramını öğrenmeye başlar. Yani çocuk soru soran varlıktır. Sorar, sorsun. Hiç korkmayalım.
Hı hı.
Bilmiyorsak ben bunu bilmiyorum, filanca kişi araştırayım sana dönerim deyip dönsün anne baba çocuğa.
Evet.
Çünkü soran soran çocuk şeydir, iyi bir çocuktur. Yani böyle sağlam inancı olabilecek, yani inandığı şeyleri iyi yapabilecek çocuk ortaya çıkar. Bir de manevi eğitimle biz hep manevi eğitim dediğimiz zaman şekilsel bir manevi eğitim anlıyoruz.
Evet.
Çocuğun birinci özelliği bu 0-6 yaş ben merkezcidir çocuk.
Hı hı.
Dünya kendi etrafında döndüğünü zanneder çocuğun özelliği. Onun için bu çocuğun özelliği nedir? Somut düşünce özelliği vardır. Ve bu çocuk da şeydir. Yani kolaylıkla inanan o 0-6 yaş arasında özellikle aslında 10 yaşından önce çocuk müthiş her şeye inanmaya açıktır sorgulamadan.
Evet.
Özellikle güven verici bir ortamda büyüyorsa güvendiği kişilerin olduğu gibi taklit eder sorgulamadan.
Hı hı.
Taklit tekrar yöntemiyle öğrenir. Yani 10 yaşından sonra aşağı yukarı işte 9-10, yani 6-7 yaşından sonra çocuk daha çok sorgulayarak öğrenmeye başlar. Ama ondan önce taklit tekrar yöntemiyle öğrenir. Onun için yani bizim söylediklerimizden çok davranışlarımızı çocuk öğrenerek dini eğitimini, manevi eğitimini çocuğa öğretilebilir, anlatılabilir.
Hı hı.
<clears throat> Böyle durumlarda özellikle çocuk için yani korku hayatında çok egemen olur. Korku, annesini kaybetme korkusu, sevdiklerini kaybetme korkusu. Eğer yakınlarında bir ölüm olduysa şu anda bu Covid enfeksiyonu ortamında korku, yani küresel bir korku var şu anda.
Hı hı.
Yani böyle bir korkuda çocuğa nasıl davranacağız? Çocuk yan gözle anneye babaya bakar. Anne baba nasıl davranıyorsa çocuk da öyle davranır. Çocuk çünkü 10 yaşından önce büyük ölçüde anne baba <clears throat> çocuğun birinci <clears throat> öğretmenidir.
Hı hı.
Yani birinci rehberidir. Ondan sonra okuldaki öğretmen ikinci öğretmenidir. Burada anne baba eğer iyi örnek olabiliyorsa çocuğun kişilik gelişimi de, davranış gelişimi de, karakter inşası da sağlıklı olur.
Hı hı.
Yani onun için hatta İbn Haldun söylemiş, çocuğumu nasıl eğiteyim diye. Çocuğu eğitmek için özel bir plana gerek yok. Siz nasılsanız çocuk öyle olur diyor.
Öyle değil mi? Evet, evet.
Bu çok önemli. Gerçi bu halinde geçerli bu kural.
Hı hı.
Ama yani çocuk tabii özellikle şu anda bu <clears throat> popüler kültürün etkisi ve bu akıllı telefonların, televizyonların evin açık kapısı olması nedeniyle çocuk eski güvenli ortamda büyüyemiyor artık. Evi de güvenli ortam, sokak mahalle güvenli ortam yok artık.
Hı hı.
Direkt bütün olumlu olumsuz her şey aynı anda ev özelimize girebiliyor. Yani bunun için çocuğu öğretirken bu küçük yaşta çocuk modelleyerek öğrenir. Yani anne baba bir dinin şekilsel kısmı var. Hani ibadet kısmı, zarf kısımdır bu.
Hı hı.
<clears throat> Bir de mazruf vardır. Zarfın içi vardır.
Hı hı.
Yani bir diyelim portakalın kabuğu vardır. Bir de içi vardır.
Hı hı.
Yani kabuk neden önemlidir? İçini koruduğu için önemlidir. Kabuk çıktığı zaman uzun yaşamaz.
Evet.
Cevizi düşün yahut da.
Evet.
Bunun gibi. Ama asıl o kabuk iç için vardır.
Hı hı.
Şu anda böyle dini pratikler, ibadet ritüeller aslında şeydir. Yani bir dini inançlarımız için, korumamız için şekilsel olarak faydalı ve gerekli. Ama asıl amaç özdür.
Hı hı.
Ahlak, o da öz ahlaktır işte.
Evet.
Manevi eğitim dediğimiz en önemli kısım vicdan eğitimidir. Ahlaktır. Yani şu anda böyle görünmeyen bir güce inanmayan insanlarda hesap verme duygusu gelişemiyor. Onun için seküler sistemler hiçbir zaman bir ahlak anlayışını oturtamadılar.
Hı hı.
Herkesin kendi ahlakı vardır diyorlar.
Hı hı.
Ve o küresel ortak bir ahlak konusunda anlaşamıyorlar. Çünkü yani hesap verme duygusunu şey yapamıyorlar. İnsanın kanunlara karşı hesap veriyorsun, geleneklere karşı, örf adetlere karşı hesap veriyorsun. Ama mesela eski Isparta'da varmış böyle antik dönemde yakalanmadıkça hırsızlık serbestmiş mesela.
Hı.
Yani şimdi böyle durumlarda niye? Vicdani normlar yok.
Evet.
Zihinsel jüri yok kişide.
Hı hı.
Kalbinde yasakçı yok.
Hı hı.
Vicdani bekçi yok. Yani çünkü insanın içerisinde iyicil ve duygular olduğu gibi kötücül duygular da var.
Hı hı.
İyicil ve kötücül duygulara, iyicil duygulara devam et, kötücül duygulara yapma diyebilecek bir eğitim demektir ahlak aslında. Bu da beynin ön bölgesini eğitmek için bunun küçük yaşta öğretiliyor bu.
Evet, evet. Evet.
Yani ayıp, yalan, günah gibi söylemler hep küçük yaşta öğretiliyor çocuğa.
Hı hı.
Bunu öğrenmeyen bir çocuk ne olur? Yüzü kızarmayan, saygısız, sorumsuz bir çocuk yetiştirdiğimiz an, o çocuk ergenliğe geldiği zaman ve ben merkezi çocuk yetiştirdiğimiz zaman mesela yani buradaki manevi eğitimden en önemli biri sosyal bir çocuk yetiştirmek. Yani kendisi olsun ama aynı zamanda sosyal bir yapının parçası olsun.
Hı hı.
Bunu çocuğa öğretmek gerekiyor. Yani burada senin vatanına karşı sorumluluğun var, ailene karşı sorumluluğun var, yaratana karşı sorumluluğun var. Bu dünyada hani Hazreti Mevlana'nın dediği gibi dünyada yaşamıyoruz, dünyadan geçiyoruz.
Evet.
Yani böyle düşündüğü zaman çocuk kafasında soru ölüme karşı çözüm geliştirebilir, ölüme açıklama getirebilir çocuk.
Evet.
Yoksa ölüme açıklama getiremez. Bir çocuğun dünyasında öldükten sonra yok oluyorsun, her şey bitiyor dediğin an o çocuk o zaman niye yaşayayım ki ben der ufak bir gerilimde.
Hı hı.
Ve bu dünyada intiharın artması mesela ahiret inancı olmayan toplumlarda yani eğitim çok güçlü olduğu halde ahlak eğitimi intihar çok mesela.
Hı hı.
Japonya, Kore, dünyada en çok intihar Japonya, Kore'de birinci, Avrupa'dan daha yüksek.
Evet.
Sebebi ölümden sonraki hayatla ilgili şeyleri yok, öğretileri yok.
Hı hı.
Yani onun için intihar, yani şu anda küresel, önümüzdeki yıllarda küresel salgın intihar, o geliyor.
Hı hı.
Yani intihar geliyor ve yalnızlık ve intihar şu anda küresel olarak.
Evet.
Onun için biz burada üzerinde durmamız gereken önemli şeylerin biri yaşam felsefesini doğru öğretmek çocuğa. Yani biz bakıyoruz akademik başarı odaklıyız çocuğumuzu yetiştirirken.
Hı hı.
Çalışkan olsun, zeki olsun çocuğum. Bakıyorsun annelerin yüksek idealleri bu.
Evet.
Ego idealleri bu.
Evet.
Halbuki tamam güzel çalışkan olsun, zeki olsun ama aynı zamanda iyi insan mı olsun, kötü insan mı olsun?
Evet, evet.
İyi insan olmayı da öğretmek gerekiyor. İşte bu en güzel manevi eğitimdir. Sözünde duran, yalan söylemeyen, başkasının hakkına saygı duyan ama kendi hakkını da savunabilen böyle yani bunları çocuk konferansta öğrenmiyor bunları.
Evet.
Yani inançlar ve kültür yaşantılarla öğreniliyor.
Evet. Evet.
Hikayelerle öğreniliyor.
Evet.
Yani o da birlikte yaşam örnekleriyle öğreniyor. Hayat senaryolarıyla öğreniliyor.
Hı hı.
Bunları çocuğumuza yaşatarak, görerek öğreteceğiz. Yani onun için çocuğa birlikte zaman geçirmek en güzel manevi eğitimdir çocuğa ve burada oyun esnasında, sohbet esnasında, bilgisayar oyunları esnasında çocuğa böyle sağlam inançlar öğretebilmek önemli onun için.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Evet.
Şimdi şöyle bitirelim. Seküler düşünce açıkçası bu dönemde çocuğun manevi ihtiyacını olmadığını, somut işlemler döneminde somut şeylerden bahsedelim. Hiç Allah'tan, yaratıcıdan, ahiretten bahsetmeyelim diye bir düşünceye sahip olabiliyor ama çocuğun vicdani gelişimi, ahlaki gelişimi açısından doğar doğmaz belki de hatta anne karnında böyle bir eğitimin uygun bir şekilde yapılması gerektiğini tekraren vurgulamak gerekiyor. Çok sağ olun hocam, çok teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Estağfurullah, rica ederim, rica ederim. Estağfurullah. İyi yayınlar, hoşça kalın.
Kolay gelsin hocam. Çok teşekkürler, hayırlı cumalar tekrar, çok sağ olun.
Rica ederim, estağfurullah. Estağfurullah.
Efendim, Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızı dinledik. Çocukların temel manevi ihtiyaçlarından söz etti kendisi. Şimdi